Işık ölçüm modlarıyla makinemize ne miktarda ışık almak istediğimizi ve ışık ölçümünü nereden yapmak istediğimizi söylüyoruz. Makinemiz de pozlama üçlüsü dediğimiz diyafram, enstantane ve I S O kombinasyonları ile bize bu konuda yardımcı oluyor. Bu yöntemle ışık ölçüm kontrolünü makinemizin yapay zekasına teslim etmiş oluyoruz. Kısaca yarı otomatik çekim modunda fotoğraf çekerken makinemiz bize pozlamayı otomatik veriyor. Değerlendirmeli ölçüm modu. Nikon'larda Matrix, Sony'lerde Multi adıyla bilinir. Diyafram öncelikli, enstantane öncelikli veya program modlarında fotoğraf çekerken bu ayarı seçtiğinizde makinenize şu komutu verirsiniz. Kadrajdaki tüm ışık kaynaklarını ölç ve ortalama bir pozlama değeri hesapla. Makineniz bu komutla sahnenizi bölümlere ayırır ve tüm ışık kaynaklarının ortalamasını alır. Her makinenin standart ölçüm modudur. Konudaki ışık dağılımı homojen ise, kontrast düşükse rahatlıkla kullanılabilir. Ancak tüm kaynakları ölçse de baz aldığı ışık netlediğiniz yerin